Evet arkadaşlar, ekin ekiyorum ben bugün, ekin. Her zaman mantardan, seradan, mutfaktan olmaz. Bugün de tarlalarımı ekiyorum. Yağmur geliyor, biz tam yetiştirdik. Son tarla arkadaşlar. Son tarla, son turlar atıyoruz. Hemen az sonra gideceğiz artık evimize, Allah izin verirse. Günaydın, günaydın arkadaşlar. Elif'in Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz canlarım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün dağlardayız. Bugün ekin ekiyoruz. Dün evvelsi gün de geldik gece. Bugün saat sabah 5'te çıktık evden. Saat şimdi 7.30. Saat 7.30 evet. Ekin ekiyoruz. Şurada yukarıda oğlum traktörle ekiyor. Ben de tarlada şurada iri iri olan taşları aldım. Kenarlara attım. Bayağı bir yoruldum. Elime dikenler doldu vallahi. Epey yoruldum yani. Şimdi de biraz meyveler bulmak peşindeyim. Şöyle neler buldum arkadaşlar, bir bakın. Armut buldum şöyle alhat, alhat dağ armudu buldum. Hemen armudun yanında da ne buldum? Bu da alıç, kırmızı alıç, küçük alıç arkadaşlar. Alıçlar var. Yemişen, yemişendi galiba. Unuttum ben bunların ismini. Çocukken yerdik, toplardık biz bunları. 35 sene oldu arkadaşlar ben bunları görmeyeli. Yani hiç bundan yemedim. Alhat falan çok yedim izine geldikçe ama bundan hiç yememiştim. Ve oldukça lezzetli. Evet canlar, taş topladım tarladan. Biraz yoruldum. Şimdi armut topladım şuradan biraz. Biraz şimdi alıç topluyorum şöyle. Oğlum bekliyorum. Şimdi bura bittim. Hemen az kaldı. Buranın 15 dakikalık işi kaldı. Diğer tarlalara geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oğlum ekiyor. Şöyle. Küçük oğlum benim bu. Şurada hemen az aşağıda şöyle. Şu hemen beyaz görünen yerde burada baraj var. Buraya şey yapıldı. Baraj yapıldı. Dervent'in barajı yapıldı. Hemen şu karşı tepenin önünde Dervent var. Şu karşıda Bayat var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi iki tane ağıl var. Şurada iki tane köyümüzün ağılları var. Burada yayla var. Buraya hayvanlarınla yaz kış burada kalıyorlar. Bunlar köye hiç gelmiyorlar. Uzun geliyor. Makinesi mimzer sökmüş. Bunların çok böyle değişik, çok farklı. Diğer gazda yediğimiz otlara benzemez. Bu Türkmen otu. Böyle çok güzel, bunun bir değişik bir kokusu vardır. Şöyle arkadaşlar sülüklü sülüklü. Bunları keşke bıçak getirip biraz kazsaydım kendime. Bu şekilde. Hatta başka otlar da var. Şurada karanfil dediğimiz ot var arkadaşlar. Şunlar karanfil oluyor. Türkmen otu karanfil, yani sonbahar olmasına rağmen şurada karanfiller falan varmış yani. Gelsem kazacakmışım bayağı. Hatta burada çıtlık diyoruz biz. Çıtlıklar bile var yani şöyle. Bunlar ekinlerin içinde çıkar. Şöyle çıtlıklar bile çıkmış arkadaşlar. Biraz ot da toplayayım. Şuradan aldım arkadaşlar. Buradan topladım armutu da. Şurada da kasamız var. Traktörün kasası. Oraya söktük. İçinde tohumlarımız var. Gübrelerimiz var. İnşallah bugün bitireceğiz. Allah izin verirse. Evet, ayağıma tiken battı arkadaşlar.
Ayağıma tamam. Şöyle iri iri. Bundan daha daha iri taşları alıp şöyle taş yığını olan yerlere atıyorum. Hem mimsere takılmasın hem biçere takılmasın, biçer zamanı diye. Taşlı tepenin altına ekmiştik 2 yıl önce, 2-3 gün önce. Orası Kocabaş mevki arkadaşlar. Oraya ektik. Oradan dolaşa dolaşa geldik. Hemen şu tepenin arkasında köyümüz var arkadaşlar. Evet canlar, böyle farklı farklı. Aa, şurada armut var. Hatta tepesinde bir sürü armutlar var. Ta buradan görüyorum. Bilmamışım, ta geriden gördüm armutların parladığını. Az da olsa tepelerinde bakın armutlar mevcut. Altlarına bakayım dökülmemiş mi? Hemen 2-3 tane taş attım mı zaten bunlar düşerler. Evet, dökülmüşler arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Bakın. Artık bunlar sonları. Armutların sonları arkadaşlar bunlar. Son armutlar artık. Sonbahara geldik. Kış yaklaştı. Evet canlar, şöyle hemen ben biraz toplayayım. Bakın bayağı da güzelmiş armutu. İri iriymiş yani. Şöyle şöyle alat alat toplayayım. Biraz sonra yine çekimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın canlarım. Allah'a emanet olun.